Merhaba arkadaşlar. Ben Almancı Çolo yani Mahsum Erdemli, bugün sizlere iltica nedir adlı bir video yaptım. Lütfen sonuna kadar izleyin ve kanalıma abone olun. Bugünkü konumuz iltica nedir ve nasıl başvurulur? Göçmenler için önemli bir konu olan iltica, bir ülkeden diğerine kaçmak veya sığınmak için bir başvuru sürecidir. İltica başvurusu yapmak isteyen kişilerin belirli kriterleri karşılamaları gerekmektedir. Bu kriterler, genellikle 1951 Cenevre Sözleşmesi ve ulusal yasalar tarafından belirlenir. Örneğin, bir kişinin ırkı, dini, siyasi veya diğer sosyal statüsü gibi nedenlerle ülkesindeki ayrımcılığa veya zulme maruz kaldığı durumlarda iltica hakkı tanınabilir. İltica başvurusu yapmak için öncelikle, hedef ülkenin göçmenlik makamlarına başvuruda bulunmak gerekmektedir. Başvuru sürecinde, kişinin neden iltica talep ettiğini açıklayan bir başvuru formu doldurması ve belirli belgeleri sağlaması gerekebilir. Bu belgeler arasında kimlik belgesi, pasaport, seyahat belgesi, tıbbi raporlar ve yargı kararları gibi belgeler yer alabilir. Başvuru süreci tamamlandıktan sonra, iltica başvurusu hükümet yetkilileri tarafından değerlendirilir. Değerlendirme sürecinde, kişinin neden iltica talep ettiği, ülkesindeki durumun ne olduğu ve başka bir ülkeye gönderilmesinin ne tür sonuçlar doğuracağı gibi faktörler göz önünde bulundurulur. Eğer iltica başvurusu kabul edilirse, kişi hedef ülkede geçici veya kalıcı bir sığınma statüsüne sahip olabilir. Bu sığınma statüsü, kişinin belirli haklara sahip olmasını sağlayabilir, örneğin çalışma izni, eğitim fırsatları, sağlık hizmetleri ve diğer sosyal hizmetlere erişim gibi. Sonuç olarak, iltica, insanların güvenli bir şekilde kaçmak veya sığınmak için bir başvuru sürecidir. Başvuru sürecinin detayları ülkeden ülkeye değişebilse de, genel olarak bir dizi belge ve prosedürü içermektedir. İltica başvurusu yapmak isteyenlerin bu süreçte doğru bilgi ve desteği alması önemlidir. Teşekkür ederim.